Evet çocuklar. Evimizi temizliyoruz. Eymen ve Zeynep bugün karar verdiler. Evimizi mis gibi yapacaklar. Artık evimiz hiç kirlenmeyecek. Oh! Ne güzel temizliyorlar bu temizlikçiler. Ne güzel, ne güzel. Aman Allah'ım. Zeynepciğim, sen yerleri temizlemelisin. Kanepeleri abi temizliyor. Bak gördün mü? Abinin temizlik makinesi farklı. Sen yerleri, kanepenin alt kısımlarını, tamam mı? Mis gibi yap, tertemiz yap, olur mu? Oo, evimiz mis gibi oldu. Ne kadar temiz oldu, ne kadar temiz oldu. Oh, dolaştılar. Dur bekle. Temizlikçiler dolaştı birbirine. Eymen'cim bekle. Eymen'cim bekle bekle. Haydi oğlum, mis gibi yapalım evimizi.
Olmuyor.
Ben bakayım mı?
Evet, olmuyor.
Ne olmuyormuş?
Olunca olmuyor. Açılmıyor. Ya, açılmadan açılma.
Açıldı açıldı işte son ayarda. Bakayım. Açıldı hadi. Hadi sen şu dip kısımları yap. Oo. Al. Hadi. Haydi. Alt kısımları köşe bucak tertemiz olsun evimiz, mis gibi olsun. Oo, köşeleri köşeleri Eymen. Köşeleri köşeleri. Lütfen işinizi düzgün yapın. Dünyanın parasını verdim sizin şirketinize. Evimizi temizlesinler diye. Oo. Hanımefendi aşağılarda temizleyin lütfen. Kanepenin alt kısımlarını da temizleyin. Güzel olsun. Mis gibi olsun.
Açtım baba.
Hani tamam, önemli değil, açık dursun. Bir şey olmaz.
Peki geliyor. Baba.
Evet. Tamam hadi. Zeynep'ciğim. Zeynep Hanım, kanepenin alt kısımlarını lütfen. Kanepenin altını güzelce temizle.
Oyuncak alabilir miyim?
Ben alamam. Temizlikçi olan sensin. Sen almalısın. Ben mi alayım? Bakayım ne varmış bir.
Oyuncak var, oyuncak var.
He, tamam, ben onu alırım. Onlar zararlı bir şey değil. Top onlar. Abinin topları. Sen şu kanepenin altını... Bak. Bu kanepenin altını temizleyebilirsin Zeynep'ciğim. Ya sen ne kadar becerikli bir çocuksun Eymen ya. Aa, çok akıllı bir çocuk, çok akıllı. Zeynep'ciğim, sana yardım etmemi ister misin?
Hayır.
Bak, dur. Zeynep'ciğim bak, gördün mü? Bak, bak, bak. Sen de yap. Oo.
Ne kadar becerikliler, ne kadar becerikliler. Artık annelerine hiç iş yaptırmayacak bu çocuklar. Evi ikisi temizleyecek.
Ay, ben ne yapalım ben?
Çek onu abisi. Oh, çekti aldı abisi.
Aa, başka yerinde bir şey var.
Başka bir şey kalmadı elimde. Siz yerleri ve kanepeleri temizleyin. Çok güzel oldu. Ellerinize sağlık. Artık evimiz hiç kirlenmeyecek. Yani bir şey döksek dahi kirlenmez artık. Çünkü mis gibi yaptınız, tertemiz yaptınız. Evimiz çiçek gibi oldu. Ne varmış elinde? Bir şey yok ki kuzum. Yap abicim, yap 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 yap. Oo, ellerimi de temizliyor. Oh, her tarafımız mis gibi oldu. Tamam. Şimdi temizleyelim komple, bitsin artık. Başardınız. Evimizi mis gibi yaptınız. Ne kadar akıllısınız sizler. Oh. Oh hanımefendi. Nereye getireceksiniz hanımefendi? Ah, orada bir şey var. Neymiş bu?
Bu ben
Ha, çöpmüş o. Evet. Evet. Kumandayı ben alayım, size rahatsızlık vermesin. Kumanda düştü. Evet çocuklar. Mis gibi oldu, tertemiz oldu. Ellerinize sağlık. Çok çok teşekkür ederim size. Ne oldu kuzum? Ne oldu? Tamam. Kapatalım düğmesinden. Düğmesinden kapatalım. Evet. Eymen'cim. Bay bay. El sallayabilir misiniz? Bay bay. Hoşça kalın çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.